Merhaba, selamlar, hoş geldiniz dostlar. Steam ve Epic pazarını inceliyoruz. Beraber bakalım, fiyatları görelim. Biliyorsunuz Steam dolara geçti. Artık Türk lirasıyla satış yapmıyor. Bizim için üzücü. Bakalım neler olmuş, beraber inceleyelim. Bu arada bin abone ve dört bin saate ihtiyacım var. Geçmiş videolarıma da bakmayı unutmayın. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, sonbahar indirimi demiş. Steam biliyorsunuz dolara geçti. Bakın fiyatlara bakın abi. Her şey dolar. İyi günde yanımızdaydın. Kötü günde uzaklaştın, kaçtın, gittin. Kendini belli ettin yani. Bu fiyat değişimini haklı görenler var. İşte yabancılar geliyormuş, bizim ülkemizden oyun oluyormuş filan. Ya abi bunları bırakalım. Steam bize göre fiyatlandırma yapmak zorunda. Niye? İyi günde sen bizim yanımızdaydın, böyle bir şey yapmadın. Ekonomimiz iyiyken böyle bir şey yapmadın. Tamam, ekonomiyi zaten savunmuyoruz da bu kadar da olmaz ya. Sen dolara çektin. Bütün oyuncuları bitirdin. Bugün ülkemizde PlayStation beş almaya kalk yirmi bin lira. Bilgisayar toplamaya kalk otuz bin lira. Bilgisayar mı toplayacaksın? PlayStation mı alacaksın? Hadi onlardan bir tanesini aldın varsayalım. Bilgisayar aldın. Abi bu nedir ya? Şu fiyatlara bakar mısın? iki bin senesine geri döneceğiz herhalde. Hatırlarsınız o zaman işte seri numara giriyorduk. Crack yapıyorduk bilmem ne. Hala yapanlar var. Sen bu sefer oyuncuları onlara teşvik ediyorsun abi. Alın kaçak oyun oynayın diyorsun yani. Bu kadar basit. Söylenecek fazla bir şey yok. İsyan etmenin de bir alemi yok. Fiyatlara bakalım, neyine bakalım. Her şey dolar olmuş. Binmiş de binmiş. İşte oyun firmaları daha güncelleme yapmamış. Fiyatlar düşecekmiş filan. Ben bilmem abi, gördüğüm fiyat bu işte. Sonbahar indirimi diyor. Karşılaştırın kendiniz de bakın. Şuradan bakıyorsun bu oyuna. Epic'e geçiyorsun. Epic'ten bakıyorsun. Epic'te daha uygun. Epic Games zaten zaman zaman ücretsiz oyun veriyor. Takip edin. Alın abi. Bildirimleri açın. Burada bildirimler filan var. Nerede? Al masaüstü bildirimlerini aç buradan. Gönder gitsin. Sana ücretsiz oyun geldiğinde çat diye çıkar, indirirsin, yüklersin, hesabına eklersin. Her neyse. Bakıyoruz Epic Games'e. Muhteşem Cuma demiş. İşte yüzde otuz üç indirim kuponu vermiş. Tek seferlik sanırım bu. iki yüz T L üzerinde geçerli. Almak istediğiniz oyun varsa Epic Games'ten yapıştırın gitsin. Bana kalırsa çok sıkışmadığım sürece ben ikisini karşılaştırırım bu saatten sonra. Steam'den oyun almamaya bakarım. Sen bizim kötü zamanda yanımızda olmazsan biz de bu şekilde davranmaya başlarız abi. Ki herkes böyle yapacak. Ben inanmıyorum yani gelip de Steam'den o illa da Steam'den alalım, Epic Games'e bakmayalım. Yalan yok, bugüne kadar bakmıyordum ama bu saatten sonra bakarım. Steam'den elimden geldiğince alışveriş yapmam. Karşılaştırırım abi. Fazla söze de gerek yok. Ben buradan C S G O'ya baktım. Kutunun fiyatı otuz liraydı, kırk liraydı. Şu anda olmuş sıfır nokta elli sent. Bozdurduğunda daha çok zarara giriyorsun. İnşallah düzelir. Steam'de bakarsın şirketler biraz insafa gelir de Türkiye'ye göre fiyatları işte otuz beş değil de yirmi yapar. Asgari ücretli bir çalışan adam gelip burada her ay elli dolar yüz dolar para veremez yani. Veremez. Bugün bir tane oyun almaya kalk iki bin lira. Bugün Diablo'dan yola çık bin iki yüz lira bin beş yüz lira oyuna para veriyorsun. Bu da yani modası geçmiş bir oyun. Yeni çıkan oyunlar iki bin lira. iki bin liraya yaklaştı oyunlar. Yeni oyunların hepsi yaklaştı yani. Benim çok midem bulandı ya. Önce Sony gitti. Ondan sonra Steam bu şekilde davrandı. Fazla da konuşmak istemiyorum. Siyasete zaten hiç girmiyorum. Artık Türk oyuncuları free oyun kovalıyor. Ben de kovalıyorum. Epic Games'e geliyorum. Bakıyorum abi haftada bir tane iki tane oyun veriyor. Hemen indiriyorum. PlayStation'da da öyle. Ücretsiz oyun geliyor her ay. İndire. Hemen kütüphaneye ekle. Buraya kütüphaneye bakıyorsun. Ben bunu mesela bir senedir filan takip ediyorum. Devamlı ekliyorum. Güzel de oyunlar verdi abi. Bak bedavaya almışım bunu. Bedavaya gelmiş yani bu oyunlar. Free. Bu kadar oyun ekledim. Oynadım mı? Oynamadım. Ya ekle dursun, zamanlı olursa oynarsın. Steam ne veriyor? Steam hiç free oyun veriyor mu? Vermiyor. Vermiyor abi. Bizim için hiçbir şey yapmıyor. Alın size bir tane oyun demiyor yani. Şurada Half-Life'ı vermiş. Bütün her yere reklam oldu ya. Her yerde gördüm reklamını. Bugüne kadar hep Steam kullandık. Hep Steam'i koruduk. Başımıza gelene bak. Sen T L'yi dolara çevirmişsin. Buradan banka da kazanacak. Sen de kazanacaksın. Devlet zaten kazanıyor. Herkes kazanıyor. Oyuncu ne kazanıyor? Hiçbir şey kazanmıyor. İndirim diye veriyorsun. İndirim diye gazladığın fiyatlar bugün bir gün öncesinden T L ile aynı fiyat. Bir sürü oyun var öyle. Baktığımızda bir sürü. İncelemeye gerek yok. Oyunlarla ilgili yorum yapan arkadaşlara bakıyorum. Donanım Haber'e giriyorum mesela. Yorumlara baktım bugün. Üzücü abi. Gençlerin yaptığı yorumlara bak. İnsanların, oyun oynayan insanların yaptığı yorumlara bak ya. Bu kadar abiler, ablalar, kardeşler. Bu nedir abi? Oyun alamayacak yani. Millet oyun alamayacak ya. Fazla da bir şey söylemeye gerek yok. İnsanın çok morali bozuluyor. Artık free oyunlara devam. Epic Games'e devam. Baba yani. Biraz isyan videosu gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Gerçekten de insanın çok morali bozuluyor. Saygılar, sevgiler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.